Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki. Tediyeler yatmaya başladı. Bazı kurumlarda da yattı. Güle güle harcayınız. Biz yaklaşık bir haftadır yeni sisteme göre, altını çiziyorum, yeni sisteme göre tediyeleri sizlere sunmuştuk. yüz altmış liradan iki yüz elli dokuz liraya kadar bütün Y M Y'lere göre yeni sistemde tediyeleri sunduk. Ama ve lakin Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın görüş yazısına göre tediyelerin yeni sisteme göre yapılması gerekirken kurumların birçoğu eski sisteme göre yaptı arkadaşlar. Bu manada hani bizim eklediğimiz tablolar yeni sisteme göre olduğu için yorumlarda birçok arkadaşımız işte ben siz iki bin iki yüz yirmi sekiz lira demiştiniz, bin sekiz yüz küsür lira bize yattı diyorlar. Arkadaşlar bizde problem yok aslında. Biz Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu tebliğe göre yeni sisteme göre tediye tablolarını hazırladık. Ama ve lakin kurumlarda çalışan muhtemetler bu Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu görüş yazısına göre değil de yine eski usul kafalarına göre eski sisteme göre sizin tediyelerinizi hesapladılar arkadaşlar. O yüzden hani bizde bir yanlışlık yok, bilginiz olsun. Kurumların kurumların gönder-, göndermiş olduğu yazıları takmamasından dolayı eski sisteme göre tediyeleriniz yapıldı. Ama ve lakin değişen bir şey olmadı. Zaten biz videolarda demiştik, eski sistemde de olsa yeni sistemde de olsa tediye artı maaşınız aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Tediye ödemeleri an itibariyle yapıldı. Tüm işlere güle güle harcamak nasip olsun. Kurumların birçoğu Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın görüş yazısına göre değil de yine eski sisteme göre tediyeleri düzenlediklerini görüyoruz. Alttaki tabloda yüz altmış altı lira seksen kuruş Y M Y'ye göre altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanuna tabi ka-, kamu kurum ve kuruluşlarında iş yerlerinde gördüğüm kadarıyla iki farklı uygulama olabilir dediğimiz oldu ve maalesef uygulamada genel birlik sağlanamadı. Bazı kurumlar tediyeleri yeni sisteme göre, örneğin Gençlik ve Spor Bakanlığı yeni sisteme göre yaparken mesela Sağlık Bakanlığı da eski sisteme göre tediyeleri yaptı. Yine aynı şekilde Adalet Bakanlığı da aynı şekilde. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından resmi gazetede de yayınlanan tebliğe göre maaş, ek ödeme vesaire toplamına vergi indirimi istisnası bir kez uygulanacak ve bunda herkes hemfikir. Fakat maaş döneminde işçilere ödenecek ilk kazançtan vergi istisnası uygulaması sonrası aynı dönemdeki maaş ödemesinde kalan istisna ile vergi kesintisi yapılması genel bir görüş olarak değerlendirilmişti. Aşağıda tabloda Y M Y'si yüz altmış altı lira seksen kuruş brüt üzerinden iki farklı ödeme gerçekleşen iş yerlerinde maaş ödemeleri ile her iki ayrı tediye ödemesi alan işçi de toplam vergi indirimi mi aynı tutarda alacak? Bunun bir kez de altını çizerek şunları da söyleyebiliriz.
Ya da size de söyleyebilirsiniz. Siz de söyleyebilirsiniz. Sabaha çıkacağımızın garantisi yok. Uygulamada birlik olsun. İşçi arasında huzursuzluk çıkmasın da diyebilirsiniz. Bu konuda genel bir görüş yazısı belki yazılır. Bu yeni sistemde ilk uygulama diyebiliriz. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki Nisan ayında da ikinci tediye ödemesinde belki genel uygulama olabilir. Buradan yine Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na, Maliye Bakanlığı'na biz bu video vasıtasıyla bildirimde bulunalım. Bir görüş yazısı yayınlayın ve kurumlar yeni sisteme göre mi tediye ödeyecek, eski sisteme göre mi tediye ödeyecek? Bir görüş yazısı yazın. Bu kurumlar arasında bir netlik olsun diye buradan Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na duyuralım. Aslında Sosyal Güvenlik Bakanlığı yazıyı yazdı arkadaşlar ama bazı kurumlar yeni sisteme göre, bazı kurumlar eski sisteme göre tediyeleri hazırladı. O yüzden kurumlar arasında farklılıklar oldu tediyelerde. Bakın on üç günlük tediyede Uygar Kipel'in hazırlamış olduğu tabloda kendisine teşekkür ediyoruz. Günlük brüt yüz altmış altı lira seksen kuruş, S Y K gün sayısı otuz, aylık brüt ücret iki bin yüz altmış sekiz lira kırk kuruş, S Y K işçi payı üç yüz üç lira elli sekiz kuruş, S Y K yüzde bir işsizlik payı yirmi lira altmış sekiz kuruş, gelir vergisi matrahı bin sekiz yüz kırk üç lira on dört kuruş, gelir vergisi kesintisi iki yüz yetmiş altı lira kırk yedi kuruş yüzde on beşten ve damga vergisi de on altı lira kırk altı kuruş. Bakın turuncu kısım eski sisteme göre yatan ücret bin beş yüz elli lira yirmi bir kuruş. B E S kesintisi varsa bin dört yüz seksen beş lira on altı kuruş oluyor. Mavi kısımda yeni sisteme göre arkadaşlar. Vergi iadeli net ücret bin sekiz yüz kırk üç lira on dört kuruş. B E S kesintisi ise bin yedi yüz yetmiş sekiz lira doksan kuruş. Yani şu an kurumların birçoğu turuncu kısma göre tediyeleri, yani eski sisteme göre tediyeleri ödediler. Kurumların az bir kısmı da mavi kısma göre tediyeleri ödediler arkadaşlar ama değişen bir şey yok. Maaş artı tediye ödemesi aynı arkadaşlar. Sadece dediğim gibi kimisinde tediye fazla, maaş az, kimisinde tediye az, maaş fazla ama toplamda alacağınız para aynı arkadaşlar. Bu bilgiyi de verelim. Tekrardan Maliye Bakanlığı'na söyleyelim. Kurumlara yazıyı yazınız. Eski sisteme göre bundan sonra tediye ödenecektir ya da yeni sisteme göre tediye ödenecektir diye bir yazı yazarsanız uygulamada birlik olur. Ona göre bizler de tediyeleri ona göre hesaplarız. Buradan tekrardan yetkililere seslenmiş olalım. Ve videoyu bitirmeden önce klasikleşen bir şey yapalım. Arkadaşlar belki iş arayanlarınız vardır aranızda. Şu an memurlar haber nokta com web sitesinin ana sayfasındayız. Çok fazla iş ilanı var. Biz yedi yirmi dört iş ilanlarına girmeye devam ediyoruz web sitede. Sağlık Bakanlığı'ndan bu Mart ayında on bin işçi alınacak. Kadrolu işçi. Eli kulağında ilan kılavuzu geldi gelecek, bilginiz olsun. Kaçırmayın. Android uygulamamızı telefonunuza kurun, indirin. Biz iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Videonun altında Android uygulamamızın linki var. Tıklayın. otuz megabayt bir şeydir. Telefonunuzu kasmaz arkadaşlar.
Yüklerseniz ekranda gördüğünüz iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Şu an yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki tarihindeyiz. Bu aralar çok fazla iş ilanı var. Özellikle üniversite hastanelerine il il biliyorsunuz seksen bir ilde üniversite hastaneleri var. Bu üniversite hastanelerine hem temizlik görevlileri, görevlisi hem güvenlik görevlisi hem sağlık personel alımları çok fazla var. Bilginiz olsun, bakın ekranda gördüğünüz bu iş ilanlarının hepsi üniversite hastaneleri arkadaşlar. Tabii ki sadece üniversite hastaneleri, Tesla'ya alım var. Tesla otomobillerini Türkiye'ye getiriyor. Artık yollarda Tesla otomobilleri de göreceğiz. Elon Musk sahibi bunun ve on farklı personel alımı yapacak. on farklı branşta daha doğrusu personel alımı yapacak. Videonun altına ekledik bu iş ilanları, linklerini bilginiz olsun. Tıklayıp ulaşabilirsiniz bu iş ilanlarına. Gençlik ve Spor Bakanlığı biliyorsunuz yaklaşık iki ay önce girmiştik ilanlarına. Yurt memuru, antrenör gibi bayağı birçok branşta personel alımı yapacaktı. İlk posta açıklandı sözlü sınav sonuçları. Yine videonun altındaki personel alımları linkinden, kamu personel alımları linkinden sözlü sınav sonuçlarına ulaşabilirsiniz. Şehir hastanelerinde personel alımları var. Belediyelere personel alımları var. Bakın birçok ilan görüyorsunuz ekranda. İl özel idarelerine personel alımları var. Videonun altına link link ekledik bunları. Tıklayıp bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Karayollarına iş ilanları var. Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü'ne hem düz işçi hem temizlik görevlisi hem güvenlik görevlisi alımları var arkadaşlar. Karayollarında da sürekli iş alımları var. Videonun altına link link ekledik. Tıklayıp bütün bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Android uygulamamızı indirseniz cep telefonlarınıza bu iş ilanları ücretsiz olarak geliyor. Ya da direkt tarayıcınıza Memurlar Haber yazarsanız bu iş ilanlarına direkt ulaşabilirsiniz web sitemizden. Hem de kamu iş haberlerinde okursunuz arkadaşlar diyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.